Zaten daha yeni forma takıldı. Bir hafta oluyor yani.
Görkem senin bilgisayarın yakışıklı mı lan?
Görkem.
Heh,
Görkoşum eğer item atmasına karşı dikkat et, tamam mı? Hemen alt tuşuna bas. Oyunu aşağı al.
Yok ya, Cenkcan öyle yapmaz herhalde.
Ne bileyim abi, tanımam etmem.
Ya
Tanımıyorum etmiyorum yani.
benim çarım zaten full. Ben ne yapayım başkasının çarını?
Yok oğlum, çar item atıyorlar ya.
Zaten itemi atacaksan sen kendi çarını niye düşünüyorsun ki? Bak video açtık abi.
Öyle bir şey yapmam var da adamlarda gözüm yok.
Apex ban yiyeceğiz ha.
Ben İlker abilerin klan TS'ye gidip gelim ya. Turnuvaları vardı, bakayım ne olmuş.
Bugün mü? Kimle oynuyorlardı?
Hı. Bilmiyorum ki. Aynı bizim saat.
User left your channel.
Ne yaptın?
Bakıyorum ya bir dakika.
Senden ricam biraz acele et de. <laughs> Zaten lag var, kimse giremiyor. Bizim vs atmamız lazım. Ya bir tane kola getir, kola. Görkoş senin için özel olan bir yer varsa bırakma. Baktırma.
<laughs> Anlatayım, kimse yoktu, çıktım ben de. Hep çöp. Onur ben anlamıyorum ha. Bu Ferhat AFK odasından hiç çıkmıyor mu lan?
Ferhat'ın itemleri eksik. Ya say sende altın varsa şuna mavi kırmızı şey altın ekipman gönder ya.
Kime? Onur ben geçen seri klan seri atmak için adamlara yolladım.
Ferhat'a.
1 milyon altınım gitti orada.
Tamam şuna bir şeyler yolla ya.
Vallahi hiçbir şey altınım yok.
ben yollarım ya.
7 kere üst üste vs attık. 1 milyonum gitti lan.
Tamam tamam. Tamam.
Her VS'de 250 bin gitti.
<laughs>
<laughs> Yoksa atmıyorlar ibneler. E kimse de bulamadık öyle.
Lan bir baktım Yusuf yazıyor işte 3 milyon altın var hepsi yazıyor. Bir baktım hiçbirinin altını yok.
Şey envanterine bakabilir miyim ben?
Hayır.
Açayım mı?
Hayır hayır, envanterini açma. Hatta yani oyunu açma. Bilgisayarında bir şey bulamazsan tamamdır kardeşim.
Hayır envanterine bakacağım ne var yani?
Ya yok yani envanterine niye bakıyorsun ki? Eğer sen bilgisayarına baktıysan bir şey de bulamadıysan problem kalmamıştır.
Ya envanter hileleri de oluyor onlara da bakacağım bir şey mi var yani?
Ya şimdi envanter hilesi yok ha. Şöyle söyleyeyim, olsa bile tamam mı?
Tamam tamam bak ya.
Silah hayır canım, hayır. Niye geçen görmedim ne yaptılar? Ha?
Al bak.
Ya niye gösteriyorsun gülüm?
Hem atmaz ya. Cenk.
Al al bak.
Ya abi Çağatay'ın ikisine girmediler mi? İtem atmaya kalkışmadılar mı? Ha? Zor kurtarmadık mı?
Hayır ben mouse'u ellemiyorum zaten ya yapsın.
Al al açtım.
Geçsin envanteri ellemeyeceğim ben.
Gülüm sen gez tamam. Dokundurtma. Ben sırf uyuz olmuşum o yüzden kimseye TV vermiyorum ya. Hatırlıyor musun Say, sen var mıydın? Çağatay emanet çarla girmiş lan, TV verdik tamam mı?
Valla o 10 kere benim bilgisayara reset attı hayvan ol hayvan.
Ya onu demiyorum abi. Çağatay emanet çarla VS'ye girdi tamam abi. TV verdik. Adamın az kaldı itemini atıyorlardı ya.
Ya tamam baktım bu kadar ne var heyecanlanacak. Sanki ben senin itemini mi atacağım kardeşim?
Lan tamam lan.
Ya seni tanımıyoruz, güvenmiyoruz.
Uzat.
Tamam kardeş. Açıkçası bunu söyleyeyim ben sana. Abi bir de başımıza geldiği için söylüyorum.
Kolay gelsin.
Sana karşı bir art niyetim yok.
Başınıza gelmiş olabilir de beni herkes tanır yani. Ben böyle bir şerefsizlik yapsam benim odalarda ismim geçer.
Yani ya geçer veya biz görmeyiz o ayrı bir şey de ben seni tanımıyorum.
Artık eski ismini de tanımıyorlar oğlum.
Tamam kolay gelsin.
User disconnected from your channel.
Tamam.